Zeynep lastiği aldım.
Tamam. Şu motoru biraz şeyler var. Onları onaracağım ben.
Ben de şu lastiği şuraya şöyle çıkarayım.
Ay.
Şöyle alayım lastiği. Ay.
Ay geldik en zor yere, kaldıracağız.
Ay.
Şöyle iyice yaklaş. Aa.
Ne hadi ya. Ah.
Tamam.
Oh. Oh taktım ya.
Kaynak yapacağım.
Aha.
Gözlük ağzıma zarar verir. Ha. Tamam. Korkuyorum kaynağı her yaparsın kork.
Hadi şunu da sıktık. Oh be. Dikkatli yap kaynağı.
Ama yaklaşma. Bak.
Şunu döndüreyim. Fotoğrafını şöyle çekeriz.
Şey yapacağım.
Fotoğrafını da çek. Zeynep ben bunu galeriye götürüyorum artık.
Ahmet bir baksana, tamam bu oldu.
Tamam gel birlikte gidelim galeriye doğru. Zeynep yavaş kırmadan.
Bir şey olmaz bu arabalara. Ben yaptım ben.
Ama hepsini sen yapmadın. Bir tek motorunu yaptın.
Allah. Yavaş.
Hadi hadi.
Gidiyorum gidiyorum. Bir saniye la, araba hızlanmadı mı?
Oh.
<gasps> Yavaş.
Ya şey yok şey yok.
Frene bastır gidiyorum. Oğlum oğlum oğlum. Ay.
Bura bizim yer ya. Nereye gidiyorsun? Burada bizim. Şuraya koyalım ya. Oh Zeynep.
Efendim.
Bak bu arabayı şimdi götürüyorum.
Ahmet bu arabanın bir tekeri var. Ben nasıl gideceğim?
Gidersin gidersin veya ben seni çekmeyi alırım.
Ahmet gel çek şunu. Araba gitmiyor. Sen bırak onu getir.
Boş ver.
Çek, çek e, çekiciyi.
Onu sonra yaparız ya. İlk bir biz bunu tamamlayalım bence. Şöyle.
Neyse başka araba alayım.
Keşke garajı da şöyle direkten açabilsek.
Oh kaliteli Tofaş.
Zeynep sen gelene kadar şu garaj açık dursun. Aç kapa yapmayalım hiç.
Arabanın kornası değişecek. Kolay iş, tamam.
Benimkinin de motor işte. Oh, tamam. Hadi bakalım. Sana ne oluyor ya? O konuya değişiyorsun sen, iyi işte tamam. Bak şimdi şuradan sökeceğim şimdi. Oo, bunun radyatörü patlamış.
Bakayım.
Bu burada dursun, yumuşak.
Dur, dolap durursa daha şey olur ya.
Amanın!
O elmanın da şeyini yerken keserim onu.
Bu ne kız?
İşte. Oh, şuradan alayım. Şu radyatörü de takacağım artık.
Nasıl korna kız?
Böyle.
Allah'ım ya, bir de yapamadım şu kornayı.
Şimdi sen de bir korna yapamadın ha.
Ahmet şu korna nasıl?
Ya bu ne? Sesini kısmışsın, çok kısmışsın.
Bir daha bir dene.
Yani iyi.
Kötü mü? Hayır, adam normal istiyor.
Daha iyi. Ha, normal yap o zaman. Böyle biraz şöyle.
Eşhedü en <laughs> Patladı.
Ne yaptın? Ya o kadar vurarsan ya.
Bir şey yok, tamam. Hadi devam. Geçene.
Vurarsan o kadar çat çat korna ya.
Nasıl?
Rengin günahı vallahi bak bak.
Allah!
Ya vurma vurma. Öyle.
Ahmet yüzüm karardı kız.
Yo. Tamam ya, yaptım yaptım ben bunu.
Ahmet dur bekle, yüzümü sileyim.
Tamam sen. Hadi ben bunu götürüyorum.
Ne yaptık ya ben göstereyim.
Allah.
Ay!
Ya Zem bak vallahi
Var ya vallahi.
Bir saniye, şimdi nasıl?
alırım seni.
Allah yukarı çıkar ya.
Ha?
Olmuş mu? Vay.
Olmuş.
Gerçek mi ya?
Çok iyi lan.
Vallahi bu ne ya? Bir araba var. Hadi çık sen de.
Bekle.
Çok güzel yapmışlar ya.
Ne harbi ya? Kelaynaklar ya.
Ne alaka?
Ne oldu? Bu top nereden çıktı?
Bak bak benim arabada. Aa! Ne yapıyorsun birader?
Ne yaptın?
Ahmet. Birazdan garaja sığmayacak bir araba
Oha.
Şöyle.
getirebilirim.
Zeynep o ne?
Ayağıyla vuruyor tekrar yüzüne çarpıyor.
Ahmet korkma korkma, sadece başım.
Ha. Ben de okul oto- otobüsü işte.
Hmm, iyi. Bunun sorunu rengini değiştireceğiz.
Bununki de şey ya, giderken birisi, öğrencinin birisi koltuğa yapmış.
Evet.
Yani kusmuş.
Ha.
Çıkmamış. Onu değiştireceğiz.
Koltuğu.
Ya girmiyor ki bu.
Öküz gibi. Dışarıda halledelim ona.
Ayağıyla çarp yere düşerken.
Olabilir. Seninki girer mi? Bir deneyelim.
Oha.
Deneyelim.
Benim surat dağılmıştır la.
Yok yok.
Yok, bu ikisini de dışarıda halledeceğiz.
Adamı kaldırıp götürüyorlar ha.
Zaten benimki boyama işi.
Benimki de zaten kusmuyu temizleyeceğiz. Oh şöyle
Görüyor musun dayı?
Hmm.
koltuk.
Enerji
Hah, bu koltuğa işte öyle.
Başka bu çalışmıyor ama.
Çalışmıyor.
Çalışıyor.
Çalışıyorsa boşuna tutuyor.
Oh. Bir de temizleyelim.
Ya dayı ya.
İnmiyor abi, maşallah İştekiler de
Tamamdır. Oh püskürt püskürt.
Boş.
Oo ya bana ne boyuyorsun ya?
Şey işte.
Ha bu sonradan gelen boya ya.
Tamam. Kuruması gerek ha. Ben de şu otobüsü koyayım artık yerine.
Hadi bakalım.
Kusmuğunu temizledik. Hayır, kusmuğu temizlemek için niye bize veriyorlar ki? Ben nasıl çıkarttım?
Manyak mı bunlar?
Yok oldu, sökmedim, direkt çıkardım.
Güzel. Sevmiş.
Hmm.
Şu anti fıs fıstan sıktım.
Ya Ahmet o gerekli ama.
Yavaş.
Hangi fotoğrafı göndereceğiz acaba?
Abim al şunu.
Oh Zeynep hadi ya eve gidelim biz de.
Ahmet.